Herkese merhaba. EğitimDem'e hoş geldiniz. Uzunca bir süredir web araçlarına yönelik videolar yayınlamıyorduk. Biraz ara verdik. Bir de EğitimDem içerisinde öğretmenlerimizin ihtiyaç duyabileceği yeteri kadar web araçları videosunun olduğunu düşünüyorum. Biraz daha eğitimin diğer alanlarına kayan, bilişimin diğer alanlarına kayan videolar yayınlıyoruz. Sonlarda da görüyorsunuz zaten hiç bilgisayar bilmeyenlere yönelik hazırladığımız temel bilgisayar eğitimi videoları, nasıl yapılır videolarına ağırlık verdik. Ancak web araçlarındaki gelişmeler durmuyor. Özellikle Canva web aracı Türkiye'de bir şey oluşturdu, artık bir birim oluşturdu. Canva Türkiye adı altında bir öğretmen arkadaşımız var, Demet Hanım. Kendisi bir Facebook grubu kurdu. Eğitimde Canva uygulamaları şeklinde düzenli olarak hazırlıyor ve Canva'daki yenilikleri bize haberdar ediyor. E, Tabii ki Canva kendi bünyesinde de yenilikler yapıyor şey anlamda, tasarım anlamında. E, bu nedenle e, bu videoda Canva ile ilgili yeni bir video hazırlamak istedim. Biraz daha geniş tutma adına. E, bu videoda sizlere Canva'da Brand Code uygulamasından bahsetmek istiyorum. Brand Code e, nasıl hazırlanır e, ve Brand Code'u biz web araçlarında nasıl kullanırız ondan bahsedeceğim. Buyurun efendim, başlayalım. Uygulamaya geçmeden önce e, brand code ya da Türkçe karşılığıyla marka kod deyince neyi anlamalıyız? Ondan bahsedeyim. E, brand code, e, kreatif işler yapan e, bir kişiyi diğer kişilerden ayırt etmek için kullanılan bir koddur arkadaşlar. E, işte fotoğraf sanatçıları, efendim vektörel çizimler yapan insanlar, hatta müzik besteleri yapan kişiler, bestekarlar falan e, bu brand code'dan faydalanırlar ve bunlar tek bir koddur. E, birini diğerinden ayırt edebilmek için. Siz diyelim ki e, bir fotoğraf sanatçısının veyahut da vektörel çizimlerinin tarzını o sevdiyseniz ve diğer çalışmalarına e, ulaşmak istiyorsanız brand code'dan faydalanırsınız. İşte Canva'da e, tasarım boyutunda değerlendirdiğimiz zaman e, bize hem kendimiz bir içerik oluşturucu olarak brand code uygulaması yapmamıza izin verir. Yani kendi marka kodlarımızı oluşturabileceğimiz bir bölüm vardır. Bir de diğer taraftan çalışmalarımızda eğer e, görsel tasarımlar kullanacaksak, ki bu kaçınılmaz. Çünkü çalışmaların büyük bir çoğunluğu hep e, görsel tasarımları destekleyen içerikler. Afişti, kitap, kitap kapağıydı, ayraçtı vesaire. Bütün çalışmalarda biz ne yaparız? Canva'nın bize sunduğu imkanları kullanırız. Zaten EğitimDEM videoları arasında Canva'yı Canva'yı öğrenmeye yönelik, özellikle Canva'da yeniyseniz birçok video var. Bu videoları seyredebilirsiniz. Zaten bu videonun sonunda da Canva'ya yönelik bir izleme listesi bulacaksınız. Ben bütün oradaki Canva ile ilgili videoları izlemenizi öneririm yeni arkadaşlar için. Evet, e, hemen Brand Code uygulamasına başlayalım. Dedim ki bir ilk ayağı e, sizin çalışmalarınızda kullanmak için belki eğitim sektöründe çok fazla yaygın değildir bu ama Canva sadece eğitim sektörüne hitap etmiyor. Yani e, diğer taraftan e, diğer sektörlere de hitap ediyor. Logolar o yüzden daha da çok önemli. E, bunu da dikkate alarak e, bakın şurada marka kiti diye bir bölüm oluşturulmuş. E, burayı tıklattığınız zaman arkadaşlar siz bir firma olarak, bir kuruluş olarak e, logolarınızı buraya kaydedebiliyorsunuz. E, beni tanıyanlar biliyorlar. Ben açık öğretim kurumlarında çalışan bir öğretmenim. E, dolayısıyla ben burada bakın e, kendi logom bu kanalımızın logosu. Bunlar da açık öğretim okullarındaki e, yer alan okulların logoları. E, ben buradaki web siteleri tasarlarken, e, görsel tasarımlar yaparken Canva'da buradaki logolardan faydalanıyorum ve buraya kaydediyorum. Bakın bu açık öğretim lisesinin e, son logo tasarımı. Bunu da aldım buraya. E, Canva, Canva bize ilk olarak tabii ki bunları bir arada tutmayı sağlıyor öncelikle. Ondan sonra bakın şurada marka renkleri diye bir şey var. Şimdi bu ne demektir? Nasıl çalışır? Bu bizim, benim okulumun e, logosu. Ya pardon şu. Meslek Açık Öğretim Lisesi. Bakın burayı tıklattığım zaman şurada bir üç nokta görüyorsunuz. Burada da şurada logo renklerini al diye bir seçenek göreceksiniz. Burada e, eğer siz kurumsal renkler üzerinde bir kreatif çalışma yapacaksanız ve renklerin kodlarını almak istiyorsanız bunu kullanın arkadaşlar. Şurada bakın logo renklerini al diye. Bakın deneyin, e, ne e, göreceksiniz ne olduğunu. Tıklattım. Bakın Meslek Açık Öğretim Lisesi, M O L logo, P N G renkleri diye. Şurada gördükleriniz on altılık tabandaki renk kodları arkadaşlar. Ve siz bir kırmızıyı diğerinden, bir maviyi diğerinden ayırabilmek için bakın üzerine geldiğim zaman da görüyorsunuz altta bir kod çıkıyor. Bu renk kodu derler arkadaşlar bu koda. Bu kodları kullanarak, kurumsal renkleri kullanarak e, kreatif çalışmalar yapabilirsiniz. Başka buradaki logoyu indirebilirsiniz e, bilgisayarınıza. Bunları kullanabilirsiniz. Başka e, marka tanımlaması için yazı tipleri belirleyebilirsiniz. İşte şuradaki yazı tipini bütün çalışmalarınıza kullanmak isteyebilirsiniz. Veya altında yer alabilecek bir slogan gibi e, Bir yazıyı burada yer al, e, buradaki e, yazı tipi stillerini tanımlayabilirsiniz ve her seferinde e, bunları yeni baştan tasarlamak yerine kullanabilirsiniz. Bunlar zaten şeyler gibi, e, Canva'da text kullanımı gibi, fakat bunları şeyi içerisinde marka yazı tipleri adı altında toplayabiliyorsunuz. İşte dışarıdan e, bir şey varsa, tür tip yazı tipleri varsa bunları Canva ortamına çekebiliyorsunuz ve bunları çalışmalarınızda kullanabiliyorsunuz. Evet, şeyin brand code'un ilk ayağı burası. Kendi çalışmalarımızı, markalarımızı, patent çalışmalarımızı burada tutabilmek için kullandığımız seçenektir burası. Peki bir başka bölümde tasarımlarda kullandığımız, kendi tasarımlarımızda kullandığımız başkalarına ait olan bir kreatif çalışmayı biz nasıl kullanıyoruz onu göstermek istiyorum. Şimdi burası benim tasarımlarımın yer aldığı bölüm. Şurada da göstermiş olayım. Şurada boş bir sayfa açtım ki buradan daha rahat görebilelim diye. Bakın şuradan, hatta beyaz yaparsak daha güzel çalışırız. Boş bir sayfa açtım ve buraya diyelim ki şuradaki görsellerden birisini almak istiyorum. Tamam mı? Bakın burada değişik görseller var ve bunları ister buradan tümünü gör diyerek e, çalışabilirsiniz veyahut da şuraya yazabilirsiniz çalışmalarda. İşte bakın Türk çalgıları, animasyonu vesaire diye benim son yaptığım çalışmalar burada var. İster bunu deneyebilirsiniz. İsterseniz buradaki çalışmaları görmek isteyebilirsiniz. Bakın ben şey çalışıyorum. Bir e, bağlama logosu arıyorum. İşte e, neler yapılabilir diye. Veyahut bakın şuradaki logolar şeylerde çalışmalarınızda sıklıkla kullanabilirsiniz. E, bunlardan deneyebiliriz. Hangisini seçerseniz seçin. E, yaptığınız çalışmalarda arkadaşlar bakın her üzerine geldiğinizde o görselin, bu bileşenler için de geçerli. Biraz sonra göstereceğim, fotoğraflar için de geçerli. Mesela diyelim ki şu görsel. Bakın bunu buraya kaydettim ve bu ayarda e, karikatürler, çizgi karakterler arıyor olabilirsiniz. Bunların tümünü görmek iste, istediğiniz zaman arkadaşlar şunu yapmanız yeterli. Bakın şuraya geldim. Şöyle yapayım. Bakın person teaching diyor. Bir şeyi no, e, öğretmeye yönelik şeyler. Altta bir yazı var, gördünüz mü? İşte Sketchify, Sketchify herhalde doğru okuyorum. Daha fazlasını görmek için sonuç görüntüle diye bir link görüyorsunuz burada.
Burayı tıklattığınız andan itibaren seçilmiş olan karakterin brand kodu bakın şurada yer alıyor. Gördünüz mü? B A D ile başlayan şu kod şu görselin brand kodu oluyor arkadaşlar. Ve siz buna benzer karakterleri e, görmek istiyorsanız, çalışmalarınızda kullanmak istiyorsanız onları kullanabiliyorsunuz. Buraya arama kutusuna şuradaki kod numarasını yazıp e, brand kod üzerinden çalıştırabiliyorsunuz. Bakın mesela şu karakterde mesela aynı brand koda sahip olan, keza şu da öyle. Gördünüz mü? Böylelikle hem e, kreatif çalışmanızda bir estetik bütünlük yakalıyorsunuz, hem de e, sanatçının, bunu çizen sanatçının başka çalışmaları hakkında fikir sahibi oluyorsunuz. Benzer mantık şeyde de var arkadaşlar. Fotoğraflarda da var. E, burada mesela bakın şeyi de göstermiş olayım. Yani uygulamadan nasıl göreceksiniz. İşte Türk çalgıları animasyonu arıyorsunuz. Bakın buna ilişkin değişik e, Türk çalgıları, enstrümantalları e, görüyorsunuz burada. Ve bunlar da aynı mantıkla buraya tıklatıp bakın şuradaki seçenekleri Eokallo'ymuş mesela, bakın buradaki şeyin ismi. E, bu şeyleri çizen, e, Türk çalgılarını çizen kişi. Burayı tıklatıp bakın buna ait e, brand kodu bulmuş oluyorsunuz ve burada diğer çizgi karakterlere brand kod yardımıyla ulaşabiliyorsunuz. Hemen fotoğrafa geçmiş olayım. Fotoğraf da benzer mantıkla çalışıyor arkadaşlar. İşte siyah beyaz İstanbul fotoğraflarına ihtiyacınız var. Buraya girip buradan bir fotoğraf beğendikten sonra e, bakın Get Image ve neymiş? Vural Yavaş imzalı sonuçları görmek için Vural Yavaş'ın e, diğer çalışmalarına ulaşabilmek için şurada sonuç görüntüleyin diyor. Tıklatın. Gördünüz mü? Burası da e, ona ait brand code uygulaması. Tabii her zaman istediğiniz sonucu alamayabilirsiniz. E, çünkü adam sadece çalışması, siyah beyaz çalışması odur. Ve diğer çalışmalar için burada karşınıza çıkabilir. Ama en azından e, tasarım çalışması yaparken, işlerinizi, görsel tasarım yaparken e, işlerinizi kolaylaştırma adına e, brand code uygulaması oldukça güzel, yararlı bir çalışmadır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.